Ya bir sanatçı da psikoloğa ya da psikiyatra gider kendisini hasta, uyumsuz hissettiği için ya da resim sanat yapıtı yapamaz hale geldiği için, yani işlevselliğini yitirdiği için psikolog ya da psikiyatra danışır. Bir danışan olarak. Şimdi psikolog ya da psikiyatr ona resim yapma diyemez. Fakat onun yaptığı sanat yapıtları onu hasta etmiştir. Yani aslında o sanatçının yaptığı her sanat yapıtı başka bir ruh hastalığının semptomudur. Sanat yapıtlarını ya da sanat yapıtı yapma atılımını yok edemeyeceği için ama işlevselliğini de devam ettirmek istediği için psikoloğa, psikiyatra gider. Ama o bir danışman ya da psikolog ya da psikiyatr gözünde bir sanatçının iyileşmesi demek yeniden resim yapabilmesi demek. Fakat aslında resim yaptığı için o oraya geldi. O resimler onu hasta etti. Yeniden resmi yapabilmeye başlarsa o işlevselliğini geri kazandırmıştır. Buna danışmanlar, psikolog ya da psikiyatrlar iyileşme ya da işlevselliğini kazanma derler. Bir filozof da psikiyatra, psikoloğa gider. Onda da ruh hastalıkları olur. Fakat onun ruhunu hasta eden düşüncelerdir. Düşünceleri daha fazla kontrol edebileceği başka bir düşünceyi düşünemiyor olma halidir. Onun için o yine işlevselliğini, örneğin ders anlatma yeteneğini ya da kitap okuma konsantrasyonunu yitirdiği için gider. Çeşitli antidepresanlar, ilaçlar kullanır ve böylece aynı tepkilere, aynı uyaranlara aynı tepkileri vermesini ya da kayıtsızlık dediğimiz şeyi kimyasal olarak gerçekleştirir. Fakat o düşünceler bir süre sonra yeniden onu hasta eder ve yeniden gidebilir. Bu normal. Yani onun için tıp hekimleri somatik ya da psişik rahatsızlıklar ya da hastalıklarda sağlık dedikleri şey ya da sizin sedyeden artık kalkmanız gerektiğini ya da artık psikoloğun ya da psikiyatrın seans odasından çıkmanız artık gerektiği noktası artık işlevselliğinizi kazandığınız yerdir. Yoksa %100 sağlığı başardığınız yer değildir. Kısacası psikosomatik tüm rahatsızlıklarda iyileşme işlevselliğini yeniden kazanma anlamına gelir. Fakat bir sanatçı için yeni bir sanat yapıtı ya da bir filozof için yeni bir düşünce yeniden hastalık semptomu ya da belirtisidir. Bunun farkında olmanızı öneririm. O nedenle bilime tabii ki saygılıyım. Psikoloğa, psikiyatra gidin. Ama %100 sağlığı da kabul etmeyin. Ya da hayatınız boyunca sedyede ya da <coughs> affedersiniz seans odasında da kalmayın.